Hanımlar beyler, 100 yıl tam bir asır dile kolay. Tüm Daikin ailesine bütün kalbimle sarılıyorum. Daikin benim hayatımda çok önemli bir değer, çok önemli bir marka. Başta değerli büyüğüm Hasan Önder abim olmak üzere tüm Daikin çalışanlarına, Daikin'in parçası olan herkese, naçizane ben dahil olmak üzere kocaman sarılıyorum. Nice yıllar, nice sağlıklı işler, güzel gülüşler, güzel günler diliyorum. Sevgiler.
Merhaba, ben Tülin Özen.
Ben Tansu Biçer. Daikin bu sene 100. yılını kutluyor.
Biz de Bahçe Galata olarak bunca zamandır gösterdiği yenilikçi tavırlar için Daikin'e çok teşekkür ediyor. Aynı hassasiyetle nice yüzyıllar diliyoruz.
Nice yıllara Daikin.
100. yaşını kutlayan Daikin'le yıllardır çalışıyor olmak benim için büyük bir gurur. Daikin'in ne kadar büyük bir marka olduğunu, ne kadar inovasyona önem veren, gelişmeye önem veren bir marka olduğunu hem Japonya'da hem Amerika'da gezerek gördüm. Buradaki tesislerini biliyorum. O nedenle gerçekten de ne kadar büyük bir marka olduğunu anlıyorum. Kutluyorum. Nice yıllara Daikin.
Herkese merhabalar. Daikin'in 100. yılını ben de kutlarım. Nihat Sırdar gibi böyle yapamıyorum, kusura bakmayın. Ama canı gönülden kutlarım. Orada çalışan bütün dostlarımızın, zaman zaman birlikte iş yaptığımız bütün arkadaşlarımızın yaptıkları her şey için ellerine sağlık. Daha nice 100 senelere.
Merhaba, Daikin'in 100. yılını kutluyorum. Bugüne kadarki yapmış olduğu yenilikçi ve öncü çalışmaları da çok yakından takip ediyoruz. Bundan sonrası için de aynı başarıların devamını diliyoruz. Daikin Türkiye'ye nice mutlu yaşlarınız olsun.
Daikin'in 100. yılını kutluyorum. Tüm Daikin ailesine, sevenlerine buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Dile kolay 100 yıl, tam bir asır. A'dan Z'ye, dünden bugüne Daikin ailesine emeği geçen herkesi gönülden tebrik ediyorum. Nice nice yüzyıllara.